Ha, görüyorum şimdi.
Olayı ben aldım yalnız ha.
Nereden
Buradan gelecek.
O zaman tamam, sen de.
Sen geç buradan. Geç buradan.
Çekmesen iyiydi.
Onlar kendiliğinden yukarı kalkıyor ya. Telefon.
Manavgat'tan geliyoruz ama Adanalıyız. Yani soğuğa çok alışık değiliz. Bize biraz değişik geldi ama Antalya'da yaşıyoruz, Manavgat'ta. Ben biraz şanslıydım, çok güzel bir hocaya denk geldim. Hayatımda ilk defa kayak yaptım. Biraz korktum ama harikaydı. Çoluklarla, çocuklarla biraz zor ama. <laughs> Bugün bir de benim doğum günüm. <laughs>
Ben Davraz'a ilk kez gelmiyorum. Birçok kez de daha geleceğim Allah'ın izniyle. Abim olmadan geleceğim. Bir sonraki tecrübelerimiz daha güzel olacak diye umuyorum.
Teşekkürler.
<laughs> Ciddi rakam.
Bence ağırlıyor. Ağırlıyor çünkü yukarıda buraya inebilmek için bir buçuk saattir bekliyoruz.
Bence o ağırlıyordur.
Bina çok güzel, kalabalığı çok güzel ama hani belki bir parça daha tesisleşme olursa inan bu kalabalığa çok daha iyi olur.
Evet, yo yo çok çok güzel.
Bunu şey olarak Isparta ve Türkiye halkı için söylüyoruz. Yoksa inanılmaz bir kalabalık var.
Yok, pist de çok güzel aslında.
Pist de güzel ama biraz daha bir tesisleşme olursa çok çok daha iyi olur.
Çok güzel.
Çünkü pist güzel, hocalar çok iyi. Yani ne bileyim her şey çok iyi. Ama bir tek dediğim gibi bir parça tesisleşme. Yüzde yüz gelsinler.
Kesin gelsinler.
Her şeyi iyi.
Bir kere gelin.
Yüzde yüz. Gelin.
Çıkın çıkın.
Türkiye'de kayak yapmak istiyorsanız en uygun tesis burası bir kere.
Aynen.
Kesin gelin.
Hem fiyat olarak, fiyat performans da iyi.
Fiyat performans. Hayır, ikisi birlikte. Aynen öyle.
Pist çeşitliliği de çok iyi. Bizim yanımızda profesyoneller vardı.
İyi iyi.
Onlardan da duyduk.
Evet evet. Yurt dışından gelenler arkadaşlar da var.
Evet. Kendileri dedi yani bu kadar e, çeşit pist. Bizde de Uludağ'da da gittik, Erciyes'te de gittik, her yere gittik. Bu kadar çeşit yok dedi. Çok memnun kalmışlar.
Evet.
Bugün hava e, Davras'ta olmamıza rağmen, bin dört yüz rakımda olmamıza rağmen hava harika, güneşli. E, kayak için mükemmel. Isparta'ya yağan ilk kar sezonu açtı. E, çok ziyaretçimiz var. Eğitimlerimiz, temel eğitim yapıyoruz şu anda. Harika. Temel eğitim çok önemli. Temel eğitim almadan, metodolojiyi öğrenmeden yapılan yukarıya çıkışlar hatalı, yanlış. Doğru kayak seçimini lütfen kayak eğitmenlerinize danışınız. Mutlaka eğitmenden eğitim alınız. E, rotaları kaybetmeyiniz. Sisli havalarda çığ bölgelerine girmeyiniz. E, herkese iyi eğlenceler, güzel eğitimler diliyorum.
Isparta'dan geliyorum. Ee, şu an Ispartalı olmama rağmen ilk defa bir kayak deneyimi edinmek için hocamızla birlikte bir kayak e, eğitimine başladık, dersine başladık. Şu ana kadar keyifli gidiyor. E, umarım yakın zamanda da yukarı zirveye çıkarız ve oradan da kayarız. E, burası güzel. Isparta'nın iyi ki e, Davraz Kayak Merkezi var ki bizim de eğlenecek, e, kışın da olsa eğlenecek bir yerimiz. E, o yüzden seviyoruz burayı.
E, Davraz'a yönelik yatırımlarımız da devam edecek. Yani en son iki iki kilometrenin üzerinde daha önceki yığılmaların önüne geçmek için bir gon, gondol yatırımı yapıldı biliyorsunuz. Geçici kabulünü yaptık. İnşallah bugün fırsat olursa e, bir, bir tur atın siz de. Çok konforlu, güzel. E, <clears throat> e, bu e, e, yatırımın devamını da getireceğiz. Bizim işte Mehmet Ali Bey ile arkadaşlarımızla birlikte planladığımız aslında bu sene çok şükür bir miktar erken kar geldi. E, bugüne kadar e, şu on iki on üç günlük süre içerisinde bakın Davraz'a, Davraz'ın Isparta'ya kazandırdığı ziyaretçi sayısı, art, ziyaretçi sayısı yetmiş binin üzerinde.
Yani Davraz nedeniyle Isparta'ya gelen <clears throat> çoğu işte civar illerden, Antalya'dan, Ispartalı hemşehrilerimiz de geliyor ama yoğunluklu olarak civar illerden geliyor. yetmiş binin üzerinde ziyaretçi geldi. Yani günlük on bin kişinin ziyaret ettiği bir büyük bir hazinemiz var. Dolayısıyla biz buraya yatırım yapmaya devam edeceğiz.